Merhaba arkadaşlar. En son integrasyon faktörüyle diferansiyel denklem, birinci derecede diferansiyel denklem çözmekte kalmıştık. Şimdi bununla ilgili bir örnek daha çözeceğim. Şimdi bizim şöyle bir örneğimiz var. İşte t çarpı dy bölü dt artı 2y eşittir 4t kare gibi bir denklemimiz var ki bu ayrılamayan, yani separable olmayan bir denklem. Eğer biz bu şekilde işte eşitliğin her iki tarafına da y'lerle t'leri ayırıp integrasyon alarak çözemiyorsak diferansiyel denklemi, hangi yöntemi kullanmak bizim için makul oluyordu? İntegrasyon faktörüyle bunu bir çarpımın türevine benzetmeye çalışıyorduk, değil mi? Şu kısmı, şu eşitliğin sol tarafını çarpımın türevine benzetmeye çalışıyoruz. Tabii bunun için şunu standart forma sokmamız lazım. Yani bizim integrasyon faktörü şeyi, formatı bu format değil. Çünkü bakın burada bir t var. Bizim şu formata sokmamız lazım. Nasıl bir format o? Dy bölü dt işte artı 1 p t fonksiyonu çarpı y eşittir q t gibi bir formata ne yapmamız lazım? Şöyle bir formata sokmamız lazım. O zaman ben bu formata sokmak için ne yapmam gerek? Her tarafı bakın t'ye bölersem, bakın her tarafı t'ye bölersek, yani her tarafı t'ye bölelim. Her tarafı t'ye bölürsek bakın nasıl bir denklem elde edeceğiz. Dy bölü dt artı 2 bölü t çarpı y eşittir ne? 4t. Tamam, artık bu denklem bizim istediğimiz formata girdi. Biz istediğimiz şekilde soktuk. Şimdi ne yapıyoruz? Burada her tarafı mü ya da m t gibi fonksiyonla çarpıyorduk ki bunu yapmamızın amacı neydi? Şu kısmı, eşitliğin sol kısmını bir çarpımın türeviymiş gibi göstermekti, değil mi? Eğer burayı da mü t ile çarparsam, şurayı da mü t ile mt ile çarparsam işte ne yapıyordum ben bu kısmı? İşte dy bölü dt, yani y'nin türevi mt'nin kendisi. Ondan sonra bakın y'nin kendisi mt'nin türevi ki de mt'nin türevi dediğimiz şey ne oluyor o zaman? Mt'nin türevi dediğim şey ne oluyordu? Burada bakın şu kısım oluyor, değil mi? Şu kısım yani.
Burada o zaman ne olur? M t çarpı 2 bölü t. Şimdi bunu integrasyon faktörünü bulmanın öbür yolu da şu ki bunu bilseniz fena olmaz. Hani tek tek böyle uğraşmamak için sürekli. Basit olarak integrasyon faktörünü şöyle bulduk. Eğer biz mt ile çarpıyorsak bu hangi fonksiyona çarparsak burası bir şeyin iki fonksiyonun çarpımının türevidir sorusunu cevabı olan mt fonksiyonunu biz şu şekilde de buluruz. E üzeri integral 2 bölü t dt. Evet. Bu bize neyi verecektir? İntegrasyon faktörünü verecektir. Şimdi bu integrasyon faktörü o zaman ne burada? Bakın e üzeri 2 çarpı 2 bölü t'nin integraline 2 çarpı ln t. Buradan ne olur? E üzeri 2 çarpı ln t dediğim şey nedir aslında? Şu 2'yi şuraya atarsam t kare olur. Burası t kare olur sadece, değil mi? Sadece t kare olur. Yani şu 2'yi hani logaritmada şöyle çarpım şeklinde olanı t kare olarak şuraya yazabilirdik. Yani şuradaki 2'yi silin. Şuraya yazın. Şimdi bu şekilde üstel olduğunda da bakın bunun da tabanı e. O zaman şununla şu yer değiştirebiliyordu. Yani şu t kare ile şuradaki e'yi yer değiştirsek ln e zaten ne olur? 1 olur. Ln e 1. Sadece bizim elimizde ne kalır? T kare kalır. Öyleyse bizim integrasyon faktörümüz neymiş? İntegrasyon faktörümüz bizim t kareymiş. Yani integrasyon faktöründen kastımız ne? Eğer ben şu bize ilk verilen diferansiyel denklemin, yani şu diferansiyel denklemi her tarafı t kare ile çarparsam, yani her tarafı t kare ile çarptığımda mesela şurayı bakın t kare çarpı şimdi şu kısım dy bölü dt artı bakın t kare ile şimdi 2 bölü t'yi çarpıyorum. 2 bölü t'yi çarparsam ne olur t kare ile? 2t olur çarpı y eşittir ne oldu? Bakın 4t ile de t kareyi çarparsam 4t küp oldu. Tamam. Bakın şimdi dikkat edin. Aslında ne bulduk biz? Hakikaten de eşitliğin sol kısmını iki fonksiyonun çarpımının türevi şeklinde yazabildik. İki fonksiyon çarpımı hangi fonksiyonlar o? Bakın t kare ile y fonksiyonu, yani şu fonksiyonla bakın şu fonksiyonun çarpımı şeklinde yaptık. Bakın birincinin kendisi ikincinin türevi. İşte ikincinin türevi birincinin kendisi. Öyleyse biz bunu nasıl yazabiliriz? Devamında d bölü dt, bakın d bölü dt bu çarpımın türevi olduğu için parantez içinde t kare çarpı y eşittir ne? 4t kübe. Tamam, artık bu bizim için kolay bir diferansiyel denklem.
Buradan ne yapacağız? Şuradaki dt'yi karşıya atarsak separable, yani ayrılabilen diferansiyel denklem çözüm şekliyle t kare eşittir ne? Dt'yi karşıya atarsam 4t küp dt. Her tarafın integralini alıyorum. Bakın her tarafın integralini alırsam ne elde edeceğim buradan? Buradan pembe nerede? Buradan bakın diferansiyel t kare y nasıl çıkar bu diferansiyelden? Bunu komple bir değişken olarak düşünürseniz, mesela x olarak düşünürseniz integral dx nedir? X'tir değil mi? O zaman içi olduğu gibi çıkacak. T kare, tabi onu sileyim de sonra kafa karıştırmasın nereden geldi bu x diye. Şimdi t kare y eşittir. Ne oldu? Şimdi 4t küp dt bu integral nedir? T üzeri 4 bölü 4. Şuradaki 4'ü götür o da. T üzeri 4 d dt değil dt gitti. Tamam, öyleyse bizim y dediğimiz tabi bir de artı c'si var. Şunu yazmayı unuttuk. Artı c var. C'yi unutmayın. İntegrasyon sabiti. Öyleyse benim y dediğim fonksiyon ne oldu? Bakın. T kare artı c bölü t artı c bölü t kare bulmuş olduk. Peki soruyu çözdük mü? Hayır, çözmedik. Eğer bize bir initial conditions vermeseydi, bakın burada soruda bize ne vermiş? Bakın şunu vermiş. Eğer bize bu ifadeyi verdiyse ne yapmıyorsunuz? Böyle şuradaki c'yi bırakmıyoruz. O zaman bu c'den kurtulmamız için bizim şu fonksiyonda başlangıç koşullarına girmemiz lazım. Yani y1 eşittir 4 demiş. Bakın y1 eşittir 4 ise y1 eşittir 4 verdiyse ben şurada x gördüğüm yere, pardon alışmış ağzım, t gördüğüm yere 1 koyarsam 4'e eşitlemem lazım y'yi. O zaman bakın şuradan 4 eşittir t gördüğüm yere 1 koyuyorum. 1 artı c, bakın c dediğim sayı ne oldu buradan? C eşittir 3 bulmuş olduk. O zaman şuradaki c'yi silip yerine 3 yazabiliriz ki bu y eşittir t kare artı 3 bölü t bizim işte şu denklemimizin hakikaten de çözümüdür. Yani burada y yerine işte dy bölü dt'de ilk önce şunun türevini alırsak, ondan sonra yanında da 2y ile de 2y var. Yanındaki 2y ile de şunda y'yi 2 ile çarparsak, yani şurada 2 ile çarparsak Bir de yani bunun cevabı ne olur o zaman? 4t kareye eşit oluyormuş. Bunu siz de kendiniz sağlayabilirsiniz. Şimdi integrasyon faktörüyle ilgili artık herhalde daha da fazla örnek çözmeye gerek yok diye düşünüyorum. Olayın mantığını kavramış olmanız lazım. Ama neden yaptığımızı şöyle bir kez daha söylemem gerekirse, bakın bizim bir denklemimiz var. Denklemimiz var. Şimdi bu denklemi biz ne yapamıyorduk? Şey olarak diferansiyel denklemimiz separable değildi. Yani ayıramıyorduk. Her taraf eşitliğin her iki tarafında da bir tarafta y'leri, öbür tarafta t'leri ayırıp integrasyon yapamıyorduk. Birinci derecedendi. Onun yerine diyoruz ki biz şöyle öyle bir fonksiyonla çarpalım ki bu da mesela mt fonksiyonu olsun. Öyle bir fonksiyonla çarpalım ki tabii bunu standart forma, yani şuradaki t'yi yok edip ne yapıyorduk? Her tarafı t'ye bölüyorduk işte. Şuradaki t'yi götürüyorduk. Buradaki t kare de gidiyordu. Ondan sonra diyorduk ki biz öyle bir şey yapalım ki mesela her tarafı bir mt fonksiyonuyla çarpalım. Tabii burayı çarpınca burayı da çarpacağız. Böyle yaptığımızda bize şu kısım eşitliğin sol kısmı, yani şu kısım bize bir fonksiyonun, daha doğrusu iki tane fonksiyonun çarpımının türevini versin diyorduk. Bunu bulmanın yolu işte bir mt şeklinde yapıyorduk. Ya da bununla hiç uğraşmayıp direkt şunu standart forma soktuktan sonra ne yapıyoruz? 2 bölü t, 2 bölü t dediğimiz şey integrasyon faktörümüzü şu formülle direkt, bakın şu formülle, şu formülü bir kenara not edin. Şu formülle gayet kolay bir şekilde buluyorduk. Yani şu ortadaki y'nin katsayısıyla e üzeri integral y'nin katsayısı, şuradaki y'nin katsayısı dt yaptığımızda hakikaten de bize integrasyon faktörünü veriyordu. Ki bu integrasyon faktörünü her tarafla çarptığımızda nasıl bir denklem elde ettik? Bakın şu denklemi elde ettik. Hakikaten de bizim için şu fonksiyonla y fonksiyonunun çarpımının türevini verdi bize eşitliğin sol kısmı. Neye eşitliyoruz? 4t küp. Unutmayın arkadaşlar. Bu genelde unutulur. Şurası önemli. Şimdi biz integrasyon faktörünü her iki tarafla da çarpıyoruz. Siz bunu şu şekilde bulduktan sonra şu sol kısmı genelde şey yapmak unutulur. Yani şu 4t ile bulduğumuz t kareyi, şuradaki t kareyle şu 4t'yi genelde çarpmak bazen unutulabiliyor. Onu unutmayın. Unutursanız ne olur? Patlar. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.